Onurlu Yemeklere hepiniz hoş geldiniz. Yine yeniden yeni bir yemekle sizlerle birlikteyiz. Bugün ne yapıyoruz? Mercimek köftesi yapıyoruz. Ben çok severim. Özellikle e, kısır mercimek köftesi e, günlerin vazgeçilmez yiyeceği. Ben de bugün daha önce kısır yapmıştım biliyorsunuz. Mercimek köftesi yapmak istedim. Bir su bardağı mercimeğim var. Onu yıkıyoruz ve haşlıyoruz. Haşlanınca e, içine bir buçuk su bardağı köftelik bulgur koyuyoruz. İyice karıştırıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. otuz dakika bekletiyoruz. Bulgur güzelce içinde e, pişecek arkadaşlar. Bir çay bardağından biraz eksik sıvı yağ tavaya koyuyoruz. iki adet kuru soğanı e, doğruyoruz. E, yağla soğanı kavuruyoruz. Arada da tabii mutlaka karıştıracağız. Bir yemek kaşığı salça koyuyoruz. Bir yemek kaşığı tabii ki biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçasını koyup e, kavuruyoruz bir dakika kadar. Daha sonra bu karışımı soğutuyoruz. Mercimek ve bulgur e, karışımı soğuduktan sonra ikisini bir tepside güzelce harmanlıyoruz. E, ve üzerine bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, tuzunu koyuyoruz. Biraz tatlı tatlı biber koyuyoruz. Ve bir demet de maydanozu güzelce kıyıp bunların hepsini harmanlıyoruz. İyice harmanladıktan sonra elimizle köfte şekli vermeye başlıyoruz. Bu kadar kolay. Evet, şimdi mercimek köftemin yapımına birlikte geçelim. Bugün sizlere mercimek köftesi yapıyorum. Ölçülerim gerçekten tam ölçü kıvamında. üç su bardağı suya bir su bardağı mercimeğimi ayıkladım, yıkadım, haşlanmaya bıraktım. Şimdi suyunu çekince bir buçuk su bardağı köftelik bulgurumu koyup e, iyice karıştıracağım. Mercimeğim haşlandı. Şimdi bir buçuk su bardağı köftelik bulgurumu koyacağım. İyice karıştıracağım. Ağzını kapatacağım. otuz dakika bekleteceğim. İçine bir buçuk su bardağı köftelik bulguru koydum. İyice karıştırdım. Şimdi kapağını kapatıp otuz dakika dinlenmeye alacağım.
Bir tavaya bir çay bardağından çok az eksik sıvı yağ koydum. İki tane kuru soğanı doğradım. Şimdi kuru soğanla yağı güzelce soteleyeceğim. Ardından bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası koyup güzelce e, soteleyeceğim. Soğanlarım pembeleşti. Çok da e, kızartmayın arkadaşlar. Bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası e, ekledim. Şimdi birlikte soteleyeceğim. Soğanımı salçalarımla birlikte soteledim. Hem mercimeğimle bulgurumu hem de soğanımı soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra e, bir leğende hepsini buluşturup baharatlarımla birlikte köfte şeklini vereceğim. Aşamaları da tabii ki sizler için videosunu çekip göstereceğim. Mercimek ve bulgurum soğudu. Üzerine şimdi soğan ve salça karışımımı da koyup güzelce yoğuracağım. Salçamı ekledim. Şimdi güzelce e, harçlarımı yoğuracağım. Karışımımı güzelce gördüğünüz gibi yoğurmaya başladım. Şimdi baharatlarını ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber e, ekleyeceğim. Ve maydanozu var tabii ki. Bir demet de maydanoz ekleyip sonra güzelce yoğurup şekillendireceğim. Baharatlarını da ekledim. Kırmızı pul biber, tuz, karabiber ekledim ve yoğurmaya devam ediyorum. İyice yoğuracağız arkadaşlar. Sonra da maydanozunu ekleyeceğiz. Tuzuna bakarsınız arkadaşlar. Ee, eksik gelirse biraz daha eklersiniz. Şimdi köftem oldu. Maydanozunu ekleyeceğim. Yine yoğurmaya devam edeceğim. Maydanozunu da ekledim. Yoğurmaya devam ediyorum. Mercimek köftemi iyice yoğurdum. Şimdi şekillendirdim ve servis tabağıma koydum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu.
Gördüğünüz gibi mercimek köftemi yaptım. Çok da güzel oldu. Ee, servis tabağında da size sundum. Marulla, maydanozla istediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Evet, yemeğim burada bitti. Ama yine yeni bir yemekle sizlerle birlikteyim. Çok da güzel oldu. Siz de çok beğendiniz diye düşünüyorum. Bir başka yemekte buluşuncaya kadar videoyu izledikten sonra abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Sizler e, ilgi gösterdikçe daha çok yemekler sizlere e, yapmaya ve sunmaya çalışacağım. Bir başka videoda buluşuncaya kadar sevgiyle kalın.